Merhabalar. Bugün sürpriz bir konuyla karşınızdayım. Aslında bu konuda yine kendi alanımın tam kalbinden geldi. Sağlık politikalarının tam kalbinden geldi. Ama sürpriz olmasının sebebi seçilmiş Başkan Trump'ın kararından ötürü. Seçilmiş Başkan Trump on dokuz Kasım itibariyle, yani bugün itibariyle C M S denilen kurumun başına Doktor Öz'ü atadığını açık açıkladı. Şimdi parça parça bu haberi sindireceğiz ve tartışacağız. Ee, nedir, ne değildir konuşacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu konuda çok mutluyum. Çünkü ilk kez Amerika tarihinde bence, benim bildiğim başka biri yok çünkü, bir e, Türkiye'den çıkmış birinin, yani bir Türk-Amerikan vatandaşının bu kadar üst konumda bir pozisyona atandığını görüyoruz. Bu tüm Türkiye için de gurur verici bir gelişme. Ee, başlamadan önce ben kısaca C M S'i önce anlatacağım. Zaten bu karar olmasaydı da ben takipçilerime bir ara Amerika'daki sosyal sağlık sistemi olan Medicare ve Medicaid sistemlerini anlatmayı planlıyordum. Ancak bu kararla beraber mutlu bir haberle sizlere bunu anlatma fırsatı buldum. Öncelikle Amerika'daki bu Medicare ve Medicaid ne, onu konuşacağız. Çünkü Doktor Öz'ün atandığı kurumun ismi Center for Medicare and Medicaid Services ve bu kur-, bu kurum aslında Amerika'daki sosyal sağlık sigortalarını yöneten en üst kurum. Bu açıdan hani aklınıza gelecek ilk örnek tabii ki de Türkiye'deki Sosyal Güvenlik Kurumu, yani S G K. Ama aslında Doktor Öz'ün atandığı pozisyon bir S G K başkanının pozisyonundan çok çok daha üst, çok çok daha önemli bir pozisyon. Niye? Ee, konuşmamın içerisinde öğreneceksiniz. Ama öncelikle bu Medicare ve Medicaid işi nedir onu öğrenelim. öğrenelim. Bir de bu arada hem Amerika'daki sağlık sistemi nasıl, Türkiye'den farkları ne, bunu konuşmuş olalım. Birincisi, Amerika'da Türkiye'deki gibi universal, yani herkese açık bir sağlık sigor-, kamusal sağlık sigortası yok. Yani herkesin kayıt olabildiği, devletin herkese sağlık hizmeti sunduğu bir sağlık hizmeti, e, sağlık sigorta sistemi Amerika'da yok. S G K'da biliyorsunuz ki herkes S G K'ya kayıt olabilir, primini ödeyip devlet hastanelerinden hizmet alabilir. Ama Amerika'da böyle bir sistem yok. Zaten Amerika'da birincisi devlet hastanesi, özel hastane gibi bir ayrım yok. Çünkü Amerika'da devlet ordu hastanelerini ayrı yerde tutuyorum. Ordunun kendi hastaneleri var, onları devlet işletiyor. Ama normal halkın ulaşabildiği tüm hastaneler özel hastane, yani özel işletme, özel sektör işletmesi olarak geçiyor. E peki o zaman bu Medicare ile Medicaid ne? Devlet halkı için ne yapıyor derseniz, devlet şunu yapıyor. Eğer çalışan insansanız gidip e, kendi sağlık sigortanızı kendiniz alın. O sağlık sigortaları da özel. O sağlık sigortası anlaşmanıza göre anlaşmalı olduğunuz hastanelerden gidip sağlık hizmeti alabilirsiniz deyip devlet Buna karışmıyor çalışan insan. Ama burada iki önemli grup, hatta üç önemli grup çocukları da sayarsak ortaya çıkıyor. Neler bunlar? Birincisi yaşlı grup. altmış beş yaş üstü artık emekliye ayrılmış ve çok fazla kronik hastalığı olan grup. Bu gruplara özel sağlık sigortaları sigorta satmak istemiyor. Çünkü bu gruplar çok hasta gruplar ve bu gruplar zaten çalışmadığı için de bu kadar yüksek paraları ödeyecek e, durumları yok. Bu yüzden Amerikan devleti Medicare diye bir devlet sağlık sigortasını üretmişler, kurmuşlar. Ve bu devlet sağlık sigortası altmış beş yaş üstündeki tüm gruplara devletin sunduğu ve sağlık hizmetlerinin bedava veya çok ucuz tutarlara sunulduğu bir sağlık sigortası sistemi. Diğer bir grup ne? Ee, çalışmayan ve çok fakir olan kısım. E şimdi çalışmıyor, iş yoksa, iş, işim yok, işsizsem ve param yoksa kenarda ben nasıl sağlık sigortası satın alacağım? Devlet onları da cover ediyor. Eğer Amerikan vatandaşıysanız Medicaid yardımıyla yine E, sağlık sigortanızı devlet karşılıyor. Aynı zamanda çocuklar için de bu coverage'ı ayrı coverage'lar var ama çocukların kapsamlarını şimdi anlatmayacağım ama üçüncü grupta çocuklarımız. Çünkü onlar bizim için çok değerli. Onlar çalışmıyor ama onların sağlığı bizler için çok önemli. Yine Amerikan devleti Medicaid ve Medicare'in uzantıları şeklinde çocukları da sigortalamaya devam ediyor. Bu kısacası Amerikan devleti diyor ki sağlık sigortası alamayacak sosyal güvenlik kapsamındaki e, kişilere, yani ya çok yaşlılara, fakirlere ve çocuklara biz bu hizmeti Medicare ve Medicaid üzerinden sunuyoruz diyor. Bunların e, yine bir Türkiye'den farkını getireceğim. Bunlar dediğim gibi universal değil. Bunlara sizin eligible olmanız, yani bunların kapsamına girebilmeniz için bazı kriterler sağlamanız gerekiyor. Ama bunların kapsamına girerseniz Amerika'daki tüm sağlık sisteminden neredeyse bedavaya yararlanıyorsunuz. Yani herhangi bir kısıtlama yok. Bu da ikinci bir ayrışma noktası Türkiye ve Batı diğer Avrupa'yı sağlık sigortalar. Ne açıdan? Mesela S G K veya başka bir sağlık sigorta sistemi size diyebilir ki ben şu ilacı ödüyorum, şu ilacı ödemiyorum. Veyahut da Türkiye'de S G K'nız olabilir ama özel bir hastaneye gittiğinizde ya karşılamayabilir ya da S G K'nın ödediği para üzerine sizden bir fark, böyle binlerce liraya varan özel hastane farkları isteyebilirler. Amerika'da böyle bir durum yok. Amerika'da eğer siz Medicare ve Medicaid kapsamındaysanız bu sigortalar sizin tüm gerekli olan sağlık hizmetlerinizi ödüyorlar. Herhangi bir kısıtlama bulunmamakta. Bu önemli farkı da akılda tutmamız gerekiyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü işte bu C M S dediğimiz kurum da aslında bunların tüm e, şemsi, şemsiye altında topladığımız, yani hem Medicare'i hem Medicaid'i yöneten kurum ve seçilmiş başkan Trump, Doktor Sayın Doktor Öz'ü bu kurumun başına atadı. O yüzden çok önemli bir e, burada e, durum var. Ve bu kurumun dağıttığı sigortalar, bakın Amerika'da neredeyse üç yüz milyonu geçen Amerikan vatandaşı yaşıyor. Ve yüz milyon kadar bir nüfus, yani Amerika'nın üçte biri bu C M S şapkası altındaki Medicare ve Medicaid sigortalarıyla sağlık hizmetlerine uğraşıyor. Yani kısacası Mehmet Öz yüz milyonu aşkın, aslında tüm üç yüz milyon tabii ki tüm Amerikan vatandaşlarının sağlığı için bu kurumun başına geldi. Ama yüz milyonun sağlık hizmetlerini direkt yöneten kişi olacak.
yüz milyon dedik. E, vatandaşın üçte birini, aynı zamanda tüm sağlık hizmetlerinin üçte birini ödüyor dedik. Diğer bir şey tabii ki diyeceksiniz ki yüz milyon insanın sağlık giderlerini hiç kısıtlama olmadan ödemek ne demek? Bu da diğer bir noktaya getiriyor bizi. Amerikan devletinin bütçesindeki en büyük kalemi de bu kurum oluşturuyor. Bakın burası niye çok önemli? Çünkü çoğu kişi Amerika deyince hemen ordusunu ve orduya harcanan on milyon milyarlarca doları hatırlar. Amerika devlet bütçesini, federal bütçenin yüzde neredeyse yirmi beşi bu kuruma, yani bu sigortalara aktarılıyor. Ama ve bu harcamalar askeri harcamalardan daha yüksek. İnan, inan, inanılmaz bir derecede. Kısaca özetleyecek olursak mesela sadece iki bin yirmi dört yılı için sizler için verilere baktım. iki bin yirmi dört yılı Ekim ayına kadar Amerikan Federal Devleti'nin harcadığı tüm bütçenin yüzde on altı, ki bu tüm bütçe on trilyon dolar. Bakın on trilyon dolar. Büyüklüğü anlamanız için söylüyorum. Türkiye'nin tüm ekonomisi, Türkiye'nin tüm ekonomisini toplarsanız bir trilyon dolar ediyor. Küsuratı var, onu geçiyor. Yani bir trilyon küsür dolar ediyor. Amerika devletinin harcadığı bugüne, iki bin yirmi dört yılında bugüne kadar harcadığı para on trilyon dolar. Bu on trilyon doların yüzde on altı nokta üçü Medicare'e harcanmış. yüzde on beş nokta dokuzu yani bir, bir yüzde on altı da Sosyal Güvenlik Kurumu, yani Medicaid ve geri kalan işsizlik fonları ve e, yardımlara harcanmış. Orduya harcanan yüzde ise yüzde on dört. Şimdi bu ne demek? Orduya bir nokta dört trilyon dolar harcarken Amerika devleti bu sağlık sigortalarına toplamda iki buçuk trilyon, ki yıl sonuna kadar büyük ihtimalle üç trilyon dolar olacak şekle bir para harcıyor. Ve buradan bu konumun önemini sizlere anlatmak istiyorum. Yani Mehmet Öz'ün, bugün Doktor Mehmet Öz'ün atandığı kurum Amerika'daki bütçenin yüzde yirmi beşini iki buçuk trilyon dolara harcayan bir kurum. Bu kadar da önemli bir konuma, bu kadar büyük bir paranın döndüğü kuruma atandı. Bunu size e, biraz da karşılaştırma olarak perspektifi sunmak için söyledim. Yani Doktor Mehmet Öz, Türkiye ekonomisinin neredeyse üç katı büyüklüğündeki bir kuruma baş kişi yönetici olarak atandı. Şimdi Trump, Sayın seçilmiş Başkan Trump'ın mesajı üzerinden e, bu atama kararını sizlerle paylaşacağım. Böylece hem Trump'ın mesajından da gelecek dönemde neler beklediğini, niye Doktor Öz'ü seç, bu göreve seçtiğinin e, bence anahtarlarını toplayabiliriz. Birinci, e, Sayın Başkan Trump bugün Kasım on dokuzdaki açıklamasında diyor ki ben e, Doktor Mehmet Öz'ü e, Centers for Medicare and Medicaid Service Administrator olarak atamaktan mutluluk duyuyorum diyor. Amerika şu an bir sağlık hizmetleri krizi yaşıyor diyor.
Amerika'da Doktor Öz kadar başka bir kabiliyetli ve kualifiye doktor yok diyor. O bu işin en iyisidir diyor. Amerika'daki en iyi doktordur diyor ve Amerika'yı tekrardan sağlıklı hale getirecek diyor. Kendisinin çok önemli bir doktor olduğunu, kalp cerrahı olduğunu, bir e, mucit olduğunu ve tabii ki de world class bir e, yani dünyaca ünlü bir talk show, aynı e, iletişimci olduğunu vurguluyor. Ve burada Doktor Öz'ün Robert F. Kennedy Junior ile çok yakın çalışacağını ve bu şekilde de özellikle kronik hastalıklarla savaşacaklarını söylüyor. Burada bilmeyenler için Robert F. Kennedy Junior kimdir? Kendisi Kennedy ailesinden, Trump'a desteğini açıkladı başkanlık yarışında ve kendisi sağlıklı yaşamla çok ilgili olduğu için Trump da onu Sağlık Bakanı olarak atadı. Kısacası Amerika'nın Sağlık Bakanı Robert F. Kennedy Junior oldu ve Robert F. Kennedy Junior'ın hemen altında bu sigortaların bütçesiyle yönetecek, bu sigorta yönetecek kişi olarak iki numaralı insan olarak da Sayın e, Doktor Öz atanmış oldu. Burada Trump kendisi Doktor Öz'ün Robert F. Kennedy Junior ile çok yakın bir şekilde bu korkunç kronik hastalıklarla savaşacaklarını bildiriyor. Daha sonrasında da tek, Trump'ın mesajına devam edersek e, diyor ki bizim bozuk sağlık sistemimiz diyor her gün Amerikalılara zarar veriyor diyor ve ülkemizin bütçesini sarsıyor diyor. Dok- Doktor Öz'ün liderliğinde hastalıkları önlem, önleyeceğiz diyor ve Amerika'da da harcanan her dolar için kazanılan sağlık hizmetlerinde bir numara olacağız diyor. Buradaki mesajı şu e, tekrardan Trump'ın: hastalıklı bir topluma milyon dolar, trilyon dolarlar akıtmaktansa hastalıkları önleyecek bir politika güdeceğini, e, liderliğini yapacağını söylüyor Doktor Öz'ün. Ve böylece en iyi sonuçları, yani harcanan her dolar karşılığında en iyi sağlık hizmetinin Amerikalıların alacağını bu sayede vurguluyor. Ve bu şekilde e, aynı zamanda Doktor Öz'ün tüm israf ve dolandırıcılıkla bütçeden giden paraları önleyeceğini söylüyor. Çünkü yine burada size konuşmamın başında anlattığım noktayı vurguluyor. Şu an bu atadığım e, hükümet e, e, kurumu diyor, tüm Amerika'nın sağlık harcamalarının üçte birini yapan kurum diyor ve bizim tüm Amerikan federal devletinin bütçesinin yüzde yirmi beşini oluşturuyor diyor. Ee, burada önemli, e, Trump buna vurgu yaparak özellikle buradaki israfı ve dolandırıcılıkları ve hileyi Doktor Öz'ün keseceğini vurguluyor. Daha sonrasında e, Doktor Öz'ün biyografisine geçiyor. Ben de burada paylaşmak istiyorum. Çoğu e, kişi bilir ama hatırlayacak olursak Doktor Öz ha, Harvard Üniversitesi, Üniversitesi, Üniversitesi'nden e, biyoloji mezunu olduktan sonra kendisi e, University of Pennsylvania'da e, tıp doktoru unvanı kazanıyor ve aynı zamanda aynı okulda Wharton Business School'dan M B A yani işletme yüksek lisansı derecesine sahip. Hem tıp doktoru hem e, yüksek e, işletme yüksek lisansına sahip. Burada Wharton Business School'un altını çizmem gerekiyor. Zaten Harvard'ı herkes biliyor. Zaten M D kariyerini herkes biliyor ama Wharton Business School Amerika'nın bir numaralı işletme fakültesidir arkadaşlar. Ve hatta e, başkanlık debate'lerinde e, yenilen başkan adayı Harris'le Trump arasında bir münakaşaya da sebep oldu. Wharton Business School'dakiler beni destekliyor, beni destekliyor gibisinden bir e, münakaşa yaşamışlardı. O çünkü bu Amerika'da Wharton Business School bir mihenk taşı olarak e, işletme fakültelerine gözüküyor ve e, Sayın Doktor Öz de buradan M B A e, ile mezun. Aynı zamanda e, daha sonrasında Doktor Öz'ün e, Professor of Surgery yani cerrah, cerrahi profesör, Columbia Üniversitesi'nde cerrahi profesörü olduğuna, sayısız patentinin ve icatının olduğuna, dört yüzden daha fazla bilimsel makale yayınladığına ve e, New York Times'ın en çok satan kitaplarını e, yayınladığını söylüyor. Tabi bunlarla bitmiyor. Bu e, yıldızlı biyografinin daha da bilinen kısmı aslında Doktor Öz'ün e, televizyon programı. Kendisinin dokuz kere Emmy ödülü kazandığını Doktor Öz Show'la ve bu Doktor Öz Show'un Amerikalıları ne kadar sağlıklı yaptığını ve sağlıklı yapma amacı güttüğünü e, Başkan Trump burada vurguluyor. Ve daha sonrasında Doktor Öz ve e, sayın eşi Liza'nın e, Health Corps'ta ve dernekler vasıtasıyla yaptıkları sağlık yardımlarını ve orada kurtarılan milyonlarca insanı e, anıyor. Onların yaptıkları bu iyilikleri vurguluyor Doktor Trump ve şu laf, şu sözlerle de bu atamayı sonlandırıyor. Ben diyor Doktor Öz'ü çok uzun yıllardır tanıyorum diyor ve kendisi kendisinin her Amerikalının en iyi sağlık hizmetini alması için savaşacağına e, eminim diyor. O ve bizim ülkemizi tekrardan e, güçlü ve sağlıklı yapacağına e, inanıyorum diyor. Ve bu şekilde atama mesajını da bitiriyor. Evet, e, şimdi bu mesajı da sizlerle paylaştık. E, C M S'i anlatarak başladım. Atandığı kurumun nasıl önemli ve büyük bir kurum olduğunu anlaşılması için. Daha sonrasında dok-, e, Başkan e, Trump'ın Doktor Öz atamasıyla beklentilerini mesajından e, aktardım. Son olarak da şunlarla bitirmek istiyorum. Şimdi bazı bilmeyen ins-, e, bilinmeyebilir. Amerika'daki sistem çok daha farklı işliyor diğer ülkelerden. E, Kasım'da seçim yapıldı. Başkan Trump seçildi. Ancak Başkan Trump Ocak iki bin yirmi beşte, e, yemin edecek. Yemininden sonra başkanlık vazifesine başlayacak.
Başkanlık vazifesine başladıktan sonra bu atamalarını imzaya alaraktan resmileştirecek. Bu atama yüksek bir pozisyon olduğu için senato onayı gerektiriyor. Yani Başkan Trump atasa bile Doktor Öz'ün senatodan onay alması gerekiyor bu iş için. Ancak ben zaten Cumhuriyetçiler Senato'da çok güçlü olduğu için ve aynı yeterli çoğunluğa zaten sahipler. Zaten Doktor Öz ismiyle çok tanınan ve bilinen bir doktor olduğu için, bu işe de uygun olduğu için senatodan hiç zorlanmadan geçeceğine çok eminim. Orada bir sıkıntı çık- çıkmayacağına eminim diyebilirim. Ama da ben size süreci anlatmak için bu kısmı paylaşıyorum. Ee, Ocak iki bin yirmi beşte Başkan Trump e, yemin ettikten sonra bu atamaları yapacak. Senatodan onaylandıktan sonra da resmi olarak Doktor Öz e, C M S'in e, başkanı diyebileceğimiz yöneticisi olarak görevine başlayacak ve yüz milyon Amerikalının sağlık sistemini yönet, yönet, yönetmeye başlayacak. Ona, kendisine buradan başarılar diliyoruz. Ee, ve dediğim gibi bir e, Türk Amerika'nın bu kadar önemli bir pozisyona atanması, yine altını çiziyorum. Amerika tarihinde senato onayı gerektiren yüksek bir federal pozisyona atanan ilk Türk orij-, e, Türkiye'den gelen e, Türk orijinli insandır. İlk Türk Amerikandır demek doğru olacaktır. E, ve daha da önemlisi bu kadar büyük bir bütçeyi yönetecek e, sayılı insandan biri olacak dünyadaki. E, kendisine tekrardan başarılar dileyerek bu haberi burada sonlandırıyorum. Umarım e, çok şey eller, e, mutlu olmuşsunuzdur ve sağlıklı kalın. E, kendinize iyi bakın.